Ramazan'da kuru yemişler hanımefendi fiyatlar çok yüksek. İnsanların alım gücü düştü. Özellikle son zamanlarda fiyatların artmasıyla beraber. Şu anki Ramazan'ı çok buruk yaşıyoruz. Daha önceki Ramazanlara göre çok farklı efendim. Müşteri yok şu an. Yani biz ki Ramazanlarda yani zaman bulamıyorduk ki yani bir yere gidelim. Şu an duruyoruz, oturuyoruz. Ki kıyasla yani iki katına çıktı. Yani bir ürün 50 liraysa 100 liraya kadar çıktı yani. Onun için insanların alım gücü çok çok düştü ve kimse şu an bir şey alamıyor. Şu an olarak eklemek istediğim şu şekil. Allah herkese sağlık sıhhat versin. İnşallah bu günleri yani çok çabuk şekilde atlatalım yani. Tek dileğim budur.
Kuru yemiş satışları Ramazan'da durgundur. Yani Ramazan'da çok ilgi insanın ilgisini çekmez yani müşterilerin. Ramazan'da daha çok hurma çeşitleri olsun, kayısı olsun, üzüm olsun, bunlar daha çok satılıyor. Yani kuru yemiş Ramazan'da satışı duruyor biraz. Yani fiyatlar almış başını gidiyor. Mesela şurada gördüğünüz kabak içerideki şu anda 50 lira. Bunlar geçen sene kilosu 20 liraydı. Yani en fazla 25 lira, yani iki katına çıktı. Efendim söyleyeyim, badem kilosu 130 lira. Geçen sene 60 liraydı. Yani çay kilosu şu anda 150 lira, geçen sene 70 liraydı, 75 liraydı. Yani her şey iki katına çıktı. Yani alamıyor. Şu anda insanların alım gücü düştü. Mesela nasıl size söyleyeyim, yani insanlar eskiden hani geliyordu, bir kilo şundan, bir kilo şundan, bir kilo şundan alıyorlardı. Şu anda öyle bir şey yok. Yarım kilo, 250 gram, yani o artık kilo işi bitti. Yani kendim için söylüyorum. Ben dükkan benimdir. Yani ben bu işi işletiyorum. Dükkan işletiyorum. Daha önce haftada 10 günde yani ayda 1 kilo kilo eve götürüyordum. Şu anda o yok artık. Yarım kilo, 250 gram, yani artık o devir bitti. Şu anda öyle. Artık bundan sonraki süreçte nasıl olur bekleyip göreceğiz.